Her gün 15 Temmuz'u yeniden yaşıyoruz. Zaten hiç bitmedi 15 Temmuz bizim için. O hain kalkışma, işgal girişimi. Tabii ki birileri 15 Temmuz'u itibarsızlaştırmak için kontrollü darbe, işte tiyatro falan dese de tabii onlar Siyonist babalarının istediğini yapıyor. Fakat bu sadece 85 milyonluk Türkiye Cumhuriyeti'ni işgal girişimi değildi, İslam dünyasını yok etme girişimiydi. Rabbim tabii ki bu yüce Türk milleti, imanlı yüce Türk milleti, göğsündeki iman ile, elindeki bayrağı ile o tanklara, toplara, o F-16'lara karşı koyarak geçit vermedi. Rabbim inşallah böyle bir 15 Temmuz yaşatmaz bu aziz millete. Tabii ki 251 şehidimiz, yani 2700'ün üzerinde gazimiz vardı. Allah onlardan razı olsun. Bugün eğer biz bu kelimeleri konuşabiliyorsak, onların sayesinde konuşuyoruz. Onların sayesinde bu aziz vatanda hava teneffüs ediyoruz, suyu içiyoruz. Rabbim kimseye evlat acısı yaşatmasın. Bakın şuradaki o evlat acısı çok farklı bir duygu.
Fakat o kadar büyük şeref ki, o kadar büyük onur ki, yeryüzünün en büyük şerefiyle şereflendirdiler bizi. Rabbim inşallah bizleri o şerefe layık kullarından eyler. Bakın samimi söylüyorum, bu duygu anlatılmaz. Ancak yaşanıyor. Ne diyelim ya, inan o evlat acısı farklı bir şey. Biz o 15 Temmuz'u inanın her saniye, her dakika, her saat yaşıyoruz. Evlat acısı bambaşka bir şey. Ama onuru, gururu, şerefi apayrı bir şey. Rabbim bizleri o şerefe layık eyler inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. İnanın. İnşallah böyle bir 15 Temmuz bu aziz millete yaşatmaz diye de dua ediyoruz. Vallahi bakın işte orada fotoğrafı, anneannesiyle en son fotoğrafı o. Ankara'dan, Salihli'den misafirlerimiz vardı. Cuma günüydü. Cumartesi de yolcu ettik zaten. Yani bir hafta önce şehit olmadan misafirlerimiz kalabalıktı. Akşam üzeri böyle evden çıktı, kamuflajlarını giymiş. Böyle askeri bir işaretle böyle toplan dedi. Çünkü fotoğraf çekineceğiz dedi. Herkesle ayrı ayrı fotoğraf çekindi. Sanki vedalaşır gibi. En son anneannesi kaldı. Anneannesine de Pamuk anneanneciğim sen niye oturuyorsun dedi. Gel bakalım dedi böyle. O da yeter kızım çekindik falan deyince hayır anneanne dedi. Finali seninle yapacağız dedi. Bahçemizde bir çam ağacımız var. Onun kenarında hemen yanında böyle boynuna sarıldı. Bak Pamuk anneanne dedi. Ben şehit olacağım. Önce yanıma seni alacağım dedi. Tabii kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Hiç kimse bir kelime konuşamıyor. İkinci bir defa aman kızım dedi ağzından yel alsın. Benim dedi dedem şehit. Bana yeter dedi anneannesi. Hayır hayır anneanne dedi. Deden seni tanımaz dedi. Ama dedi bak dedi ben şehit olacağım. Önce ben seni yanıma alacağım dedi. Ve bir hafta sonra gitti şehit oldu.
Buyurun hazır olan İmam Efendi'ye. Allahu Ekber.